يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim. Sadakallahul azim. Kıymetli cemaat, evvela Rabbim cumamızı mübarek eylesin. Bedenlerimizi burada bir araya topladığı gibi gönüllerimizi, kalplerimizi de bir araya toplasın ve hakeza bizleri cennette de Rabbim bir araya getirsin. Bugün inşallah hutbemizi ele alacağımız konu felaketin eşiğindeki insanlardan, insanlıktan bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle ülke olarak, dünya olarak insanlar Allah'ın kanunları itibariyle zaten felaketin eşiğinde yaşar. Her an felaketle karşı karşıyadır. Başına musibetler gelir, başına zorluklar gelir. Bu yaşamış olduğumuz dünyanın tabiatı gereği, Allah'ın koymuş olduğu kanun gereğidir. Buna isyan edilmez, buna karşı çıkılmaz. Sadece tabiat için, tabiatın gereği olarak dünyada yaşadığımız bu şeylere karşı Müslümanlar olarak Allah Azze ve Celle'den geldiğini bilerek tevekkül iradesiyle, tevekkül bilinciyle yaklaşmak zorundayız. Bugün ele almaya çalışacağımız konu şu olacak. Ayetler ışığında da insanlık en büyük felaketle ne zaman karşılaşacak? İnsanlığın en büyük felaketle karşılaşacağı gün insanların tepkisi ne olacak? İnşallah onlardan bahsetmeye çalışacağız. Evvela Allah Azze ve Celle Mü'min Suresi on sekizinci ayeti kerimede şöyle buyurur. وَاَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ. Yaklaşan gün hususunda insanlığı uyar. İzil kulûbu ledel hanâciri kâzimin. O gün yürekler ağızlara gelmiştir. İnsanlar yutkunmakta zorlanırlar. مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيمٍ وَلَا شَفِيعٍ يُطَاعُ. O gün zalimlerin sözü dinlenen ne bir şefaatçisi, ne bir aracısı, ne de bir dostu vardır.
Kıymetli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle burada yaklaşan günden bahseder. Yaklaşan gün hususunda Allah Resulü'nün tüm insanlığı uyarmasından bahseder. Bizler de burada bu minberden, bu mihraptan insanları bugün hususunda uyarmakla mükellefiz. Peki bugün nedir? Yaklaşan gün hususu derken Allah Azze ve Celle o günü nasıl anlatmıştır? İşte o, o günün içeriğiyle alakalı bakın Hac suresinin girişinde Allah Azze ve Celle insanlığa nasıl bir tablo çizmiştir? Sizlerden ricam, ben bu ayet-i kerimeleri okurken, izahını yaparken her birimizin muhakkak şu an aklında, zihninde farklı farklı şeyler vardır. Ama her birimiz kendimizi o sahnenin bir bireyi olarak değerlendirelim. Kendimizi o sahneye koymaya çalışalım ve bu durumda acaba biz nasıl tepki verirdik? Acaba o an bizim durumumuz ne olurdu diye her bir bireyden istediğim, her bir kişiden burada istediğimiz kendisini o sahnenin içerisinde değerlendirmesidir. Bakın Hac suresinde Allah Azze ve Celle sureye nasıl giriş yaptı? Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden sakının. İnne zelzelete saati şey'un azim. Muhakkak ki kıyametin zelzelesi, kıyametin depremi, kıyametin sarsıntısı büyük bir şeydir. Gördüğümüz gibi Allah Azze ve Celle sureye çok şiddetli bir şekilde giriş yaptı. Muhatap insanlığın hepsi, sadece müminler değil. Allah Azze ve Celle tüm insanlığı muhatap olarak kabul etti, kabul etti ve onlara seslendi. Peki Allah Azze ve Celle'nin talebi ne burada? Ey insanlar, Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'a karşı haddinizi aşmaktan sakının. Allah'a karşı yapmış olduklarınızı gözden geçirin dedi Allah Azze ve Celle tüm insanlığa karşı. Ve ondan sonra dedi ki muhakkak ki kıyametin sarsıntısı büyük bir şeydir. Burada büyük bir şey demesi, bir tanım yapılmaması, sınırlarının belirlenmemesi, insan zihninde acaba bu nasıl bir dehşettir? Acaba bu nasıl bir olaydır? Bu nasıl büyük bir hadisedir ki Allah Azze ve Celle sadece bunun için kıyamet o sarsıntısı büyük bir şeydir kelimesini kullanmış oldu. Bu belirsizlik insanın zihnindeki dehşet endişesini daha fazla arttırır. Tabi dedik ki insanoğlu soruyor. Ey Allah'ım, nasıl büyük bir dehşetten bahsediyorsun? Nasıl bir hadiseden bahsediyorsun? Bizler bugün insanlık olarak belli başlı zorlukları yaşadık. Bugün insanlık olarak, ülke olarak belli başlı sıkıntıları, belli başlı felaketleri, afetleri yaşadık. Bundan daha mı büyük acaba? Kayıpları bundan daha mı farklı? Acısı bundan daha mı farklı diye soracak olursak, bakın Allah Azze ve Celle o tabloyu, o sahneyi bizler için nasıl çizer?
يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. O gün çocuğunu emziren her anne kundaktaki bebeğini bırakıp kaçar. وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. O gün gebe olan, hamile olan her kadın karnındaki çocuğu düşürür. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى. Sen o gün insanları sarhoş olarak görürsün, halbuki hiçbirisi sarhoş değildir. وَلَاكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Fakat Allah'ın azabı pek şiddetlidir dedi Allah Azze ve Celle. Bakın, bu sahne öylesine dehşetli, o kadar büyük bir sahne ki bazen gece ağladığında merhametinden dolayı başına gidip geceyi gündüz ettiği, saatlerce başında beklediği çocuğunu, kundaktaki bebeğini hiç umursamadan bırakıp kaçan bir anneden bahsedilir. Bu sahne öyle dehşetli bir sahnedir ki gebe, kendi karnında kendi çocuğunu besleyen, onun dünyaya geldiğinde onun umutlarıyla, onun hayalleriyle yaşayan bir kadın o anın korkusu, o anın dehşetiyle karnındaki bebeği düşürür. Ve bu sahne öylesine dehşetli ve büyük bir sahnedir ki insanların hepsi öyle algısız, öyle donuk, öyle boş bir şekilde etrafa dolaşırlar ki insanların hepsinin sarhoş olduğu zannedilir. Halbuki onlar bir yudum bile içki almamışlardır. Bir yudum bile rakı almamışlardır. Ama onlara bakıldığında sarhoş gibi etrafta dolaşırlar. Neden? O anın dehşeti insanların zihinlerini allak bullak etmiştir. Şimdi felaketin kapıya dayandığı anda, ilk anlarda bizler insanlar olarak herkesin aslında kendi derdine düştüğünü gördük. Bunu bizzat yaşadık. Hatta deprem bölgesinde depremzede olan birisinin anlattığı bizzat hadise şuydu. Hani bu ayetler aslında çok büyük bir şeyi ispatlamış oluyor. O kişi şunu söylemişti. Biz sabahın o saatlerinde bu felaketi yaşadığında bir e, abimiz anlatıyordu onu. Eşimi de aldım, çabuk dışarı çıktık. Ondan sonra anne babamın evine gittik. Kapıyı hızla vuruyoruz. Açmak için kapı kapanmış, kilidi kapanmış e, şeyden, sarsıntıdan dolayı. Kapıyı beş kere on kere tekmele, tekmeledikten sonra eşimle aklımıza geldi. Evde dokuz aylık bebeğimizi unutmuşuz. Hemen ona koşmaya başlıyorlar. Felaketin insanlığa geldiği ilk dakikada insan ne yapacağını şaşırır. İnsan kendi derdine düşmek ister. Ve bu, bu gerçeği Allah Azze ve Celle Abese suresinde şöyle dile getirir. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِهِ. O gün her kişinin kendisine yetecek kadar derdi vardır. O gün her kişinin kendisini meşgul edecek bir derdi, bir sıkıntısı vardır.
Yani dedik ya, ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle dedi ya, anne bile o gün çocuğunu bırakıp kaçar. Hani bir laf vardır, ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar diye. Yani düşün, ardından ağlayacak bir annen bile olmayacak. Annenin o kadar fazla meşguliyeti olacak ki o gün, kendi derdine düşmüş olacak ki senin arkandan annen bile ağlamayacaksa arkandan kim ağlar? Muhakkak hiç kimse arkandan ağlamayacaktır. Gerçekten kıymetli Müslümanlar, o günün dehşeti, o günün büyüklüğü çok büyük olacaktır. <clears throat> Ayetlerle çizilen bu tablo, ortaya konan bu sahne insanların zihninde muhakkak şunu gündeme getirir. Demek ki insanlığın başına gelebilecek en büyük felaket budur. Yani kıyamet sahnesi. Demek ki insanlığın başına gelebilecek en büyük olay budur ki anne bile kundaktaki bebeğini bırakıp gidiyor. Fakat böyle mi? Bakın ayetin sonunda Allah Azze ve Celle sanki şöyle dercesine, ey insanlık, bundan da büyük bir olay var. Yani bu yaşananlardan bile daha büyük bir hadise var dercesine ayetin sonunu şöyle bitirdi. وَلَاكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Fakat Allah'ın azabı pek çetindir. Peki Allah Azze ve Celle bunu neden söyledi? Şundan dolayı. Hani dedik ya, kıyamet esnasında insanlar kendi çocuklarını, kendi kardeşini, kendi karısını, kendi annesini, babasını hepsini bırakıp kendisine yol, yol arayacak. O gün diyecek ki eynen mefer, kaçacak yeri kendisini arayacak. Kimse umurunda olmayacak. Kıyametin dehşeti insana bunu gösterecek. Fakat Allah'ın azabında ise artık insan zihninin son noktaya geldiği, artık insan zihninin algılamakta zorlandığı noktada ise Allah Azze ve Celle dedi ki Allah'ın azabı bundan daha büyüktür. Neden? Çünkü Allah'ın azabını anlatan ayetlerde mesela Me'aric suresinde bakın Allah Azze ve Celle o gün insanlardan nasıl bahseder? Der ki yubassarunehum, o gün insanlar birbirlerine gösterilirler. Anne oğluna, oğul annesine, akrabalar birbirine, herkes birbirine gösterilir. Ve o gün yeveddul mucrimu lev yeftedi min azabi yevme izin bi benih. O gün mücrim olan, günahkar olan kişi kendisinin azaptan kurtulmasını ister. Kendisinin azaptan kurtulmasını ister. Başkalarının azaba girmesini ister. Peki bunun karşılığında kimleri vermek ister? Evvela bi benihi. Tüm çocuklarını vermek ister. Sonra ve sahibetihi ve ahihi. Kendi karısını, kendi kardeşini vermek ister. Ve fasiletihi tu'vihim. Koruyup kolladığı, kendisini koruyup kollayan tüm sülalesini vermek ister. Bitti mi? Yani kendi oğlunu, kendi kardeşini, kendi sülalesini hepsinin cehenneme girmesini isteyecek. Niçin? Sadece kendi kurtulması için. İşte Allah'ın azabının kıyamet sahnesinden daha ağır olmasının sebebi budur. Peki bitti mi? Hayır.
Allah Azze ve Celle şöyle de buyurdu. Ve men fil ardı cemi'an sümme yunci. Yeryüzündeki herkesin cehenneme girip kendisinin oradan kurtulmasını ister. Yani o anın dehşeti, o anın zorluğu, endişesi, korkusu yürekleri o kadar ağızlara getirmiştir ki o gün insan sağındaki solundaki kişilerden ziyade Allah'ım dünyanın hepsini bile şu cehenneme koy da beni buradan kurtar diye temennide bulunacak. Oradan kurtulmak için bugün saçının teline zarar gelmesinden korktuğu, çekindiği kendi kızını, bugün üstünde titreyerek durduğu kendi oğlunu, hepsini o gün Allah'ın ateşine bizzat kendi eliyle atmak isteyecek, kendisi oradan kurtulsun diye. Kıymetli Müslümanlar, ayetlerle çizilen bu tablo bize göstermiştir ki bizim yaşadığımız afetler de büyüktür. Fakat afetler üzerine daha büyük afetler vardır. Onların en başında Allah'ın bize yaklaşan gün diye tavsif, bize vasıflandırdığı, anlattığı kıyamet sahnesi, kıyamet vardır. Bizler inşallah bugünden sakınmak için o güne hazır olmalıyız. Eğer bir felaketin, hani bugün e, biyolojik olarak, jeolojik olarak, e, bilimsel ve e, jeolojik olarak şu ortaya konuyor. Fay hattının geçtiği yerler için tedbir alalım, yapmamız gerekenleri yapalım, işte depremin şurada beklenmesi yakın, gerekenleri yapalım, eyvallah. Hepsi yapılacak. Fakat Allah kıyamet günü sadece kendi şehrimizin, kendi ülkemizin değil, tüm dünyanın yerle bir olacağı gün için yevmül azife, yaklaşan gün dedi. Belki yarın, dediği gibi belki yarından da yakın, bizler Müslümanlar olarak önce tedbirlerimizi bu noktada almak zorundayız. Rabbim bizleri inşallah o günün zorluklarından muhafaza etsin. Yaşadığımız her felaketin kıyamete bir hazırlık olduğunun şuurunda olanlardan eylesin. Maalesef bugün hani Allah Azze ve Celle dedi ya, o gün insanları sarhoş görürsün. İnsanlar daha kıyamet gelmeden sarhoş gibi şuursuz yaşıyorlar. Allah'ın azabının geleceği kesinken insanlar akılları başlarında değilmiş gibi şuursuzca, bilinçsizce ve sanki o felaket hiç kendi kapılarını çalmayacakmış gibi yaşıyorlar. Bizler Müslümanlar olarak inşallah bunun farkında olalım ve Rabbim tüm topluma, tüm insanlığa uyanmayı değil inşallah ayılmayı nasip etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahu.